Merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle beraber yanımda kim var sizce? Bunun adı ne? Bu nedir ya? Neyse. Ne yapayım Kerem? Şu O zaman git lan videodan.
He şaka şaka.
Heh tamam konuştu. O zaman videoya başlayalım. Bugün brawl stars animasyonları izleyeceğiz. Dün TikTok atmıştık. Bugün animasyon daha var.
Bu arada takip etmiyorsanız beni takipçi, takip etmeyenler beni mutlaka takip etsinler.
Aynen bro. Takipçilerimiz bir daire. Evet, Piper Tara'yı vurdu. Ölecek. Ulan Aa, Albay Rabbas. Aferin Albay Rabbas.
Aferin lan. Aslan par parçası.
Uçtu lan. Lan tipe bak lan. Bak şimdi.
La tipe bak lan. Tipsiz. Ya. Ya.
Bak şimdi Albay Rabbas.
Ver. <laughs>
Arkadaşlar hapşırdım, kusura bakmayın.
Tükür ayağıma tükürüyorum.
<laughs> Özür dilerim.
O robotun adı ne ya?
Böyle oldu.
Darren ne yapıyorsun manyak? Ne?
Aa şu anda bir dakika bir şey bakayım.
Bu arada benim şey, bu arada benim şeyimi takip etmeyi unutmayın.
Ha.
Benim şeyler atıp abone olup bildirimleri açmayı, yorumları yazmayı unutmayın. Şey, YouTube hesabımı.
Takip edene bakın. Hesaba abone olana bakın. Var ya. Ona hesabımı ona vereceğim. Hadi lan.
Hadi.
Kanala abone olana bir tane bir sıra hesabımı vereceğim. Ana hesabımı. dokuz bin kupalık.
Bu arada bizim tabletten gidiyoruz. Ne yapalım? Ne yapalım tablet?
Abi bu Harry Potter şarkısı la.
Bir gerizekalı ya, tikin kafasını alıyor.
Let's go.
Nerede?
Colt Reis.
Hiç güzel değil ama. Dördüncü şey. Dördüncüde çıkıyor la kol. Hiç güçlü değil. Reis falan değil.
Arkadaşlar benim bir işim var. Ve ben bir daha geliyorum. Bekleyin beş dakika geliyorum. Bakın beş dakika.
Al.
Evet. Kayıt devam ediyor. Bir yere kadar gidip geldik gençler. O zaman devam edelim. Çok aşağı.
Allah pardon. Kardeşim diyor ki Yiğit amcalar da kanalı ona olsun.
Yalancının önde gideni.
İşte bile.
Lan Kerem. Bak video bir daha sana çekmem ona göre.
O zaman yorumlara yazın.
Yalancıdır ya.
De ki Kerem'le bir daha video çekme.
Arkadaşlar. Mutlaka yorumlara yazın. Eğer bakın yorumlarda yorumlarda bir daha çekme yazarsanız bir daha çekmeyeceğim. Çek. Çek derseniz çekeceğim. Tamam mı?
Hayır.
sekiz bit. Buna bak, hayalet yapmış.
Hmm. Komik şurası.
Hiç komik değil hiçbirisi de. Ya başka bir tane animasyon aç. Bu ne ya? Bu hiç güzel animasyon değil ki. Frank'in animasyonunu aç ya. Ne ya?
Ya.
Franklin ya.
Ya kaç dakika olmuş? üç dakika. on üç. Animasyonun bitmesine daha çok.
Ne üç lan üç?
Animasyonun bitmesine daha çok var.
Arkadaşlar boğazınızı böyle yapabilir misiniz?
Evet. Çok saçma bir hareket.
Benim özel güçlerim var.
La beni göster la, sen tek tek diyorsun.
<laughs>
Ha tamam, animasyonu izle. Evet, Dynamike şu anda katliam yapıyor.
Oynar. Orada neye geziyorsun?
Katliam yapma lan.
At o bombayı.
Lan.
Gerizekalı ya.
Aa, bak şimdi şey oldu. Şey yapmadım.
Yeme ya.
Şey yapmadım, özür dilerim. Sadece Dynamike yaptım, şey yapmadım.
Ayakların düşecek gerizekalı.
Bu akşam Brawl Stars videosu. Bu birinci video. Günün ikinci videosu birazdan geliyor. Bu videodan sonra.
Zaten ben de birazdan şey video çekeceğim ya.
Kendi kanalına.
Su, evet. Suyun içinde şey bir dakika nefes tutma challenge. Ama çok saçma bir şey.
Yani bu eğlence bakın. Kardeşim eğlence çekiyor, ben oyun çekiyorum. Ben mesela oyun çekmek istiyorum. Hoşumuza gidiyor bu halimiz.
Bazenler ben de oyun çekeceğim. Brawl Stars falan filan çekerim.
Oo. <laughs>
<laughs>
Şimdi ben
Nasıl gülüş ama? <laughs> sekiz bit orada çok küçük kalmış.
hmm.
sekiz bit kendi dünyasına geldi herhalde.
Ne oldu lan? Reklam.
Reklammış.
Reklam bitince
Ya izliyorum, bu çok saçmaymış.
telif yemeyelim de. Reklam bitince video devam.
Ben Verteginkini açtı arkadaşlar ya.
Ne var abi? Ne saçma ya. Mal ya, hayal gücü. Hayal gücü.
Lan video çekmeyiz ha.
Sınır çekmek zorunda. Arkadaşlar. İki shares to West Penny.
Esas Tom sen
Lan oğlum İngilizcen kötü, ben benden iyi biliyorum. Vur vur vur.
İngilizce.
Aa, El Primo.
Sen de what demeyi bilmiyorsun geri zekalı. What ne anlamına geliyor?
Aa.
What ne anlamına geliyor biliyor musun? Ne? Motherfuck. Ay motherfuck diyorum.
Oğlum küfür etme, telif yiyeceğiz ya.
Ne yapayım?
Ya internet. Kaç beş.
Oh my god taşıyın anlamına geliyor. Aman tanrım.
Aman tanrım. Arkadaşlar e, video videoyu birazdan devam ettireceğim. İnternet kötüleşir. Birazdan devam eder. İnternet düzeldi arkadaşlar. Ee, başlattım ben videoyu. Oo, sıçtı lan abi.
Küfür etme.
Yeah.
Like düşecek ha.
Kusura bakmayın. Arkadaşlar video. Primo.
<laughs> Yağmur yağıyor herhalde. mister P gelsin de şunu siksin ha. Aslında
Rosa.
bunların görüşmesi güzel ki ikisi de yumruk vuruyorlar.
Siz, sen
<laughs>
hadi ben Rosa.
Hadi. El Primo olsun, El Primo.
Beyin kazandı.
Ya.
Evet. Video bitti. Evet. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Kerem'le video gelmesini istiyorsanız yorumlara deyin ki gelsin.
Ya da sekiz.
Gelmesini istemiyorsanız, tek ben olmamı istiyorsanız ee, gelmesin diyorsunuz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Instagram hesaplarımızı bir de takip etmeyi unutmayın. TikTok'u da takip edin. Benimki de altmış üç nokta üç TikTok, e, Kerem iki Kerem Yeşilorman Instagram'ı.
Bir de ikimizin
Benim de Levent Yeşilorman Instagram'ım.
bir de ikim bir dakika bir dakika. Bir de ikimizin YouTube kanalına like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Herkes bin tane yapmıyor.
Aynen arkadaşlar.
Herkes yapıyor. Like patla geliyor.
Hadi.
Hepsi bunlardan hepsi patlama geliyor.
Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.